Bir daha hata affetmem. Okurum canınızı. Gözünüzü dört açın. Kimseyi yanaştırmayın eve. Bastı mı kafanız lan?
Gözümüzü dört değil sekiz açacağız abla. Siz merak etmeyin.
Siz hiç merak etmeyin abla.
Evet. Tamam, bu sokak. Yavaşla biraz. Dur bakayım hangi evdi?
Hatırlayabilecek misin Ezo?
Ee, gece gelmiştik, karanlıktı. Aa evet. İşte bu ev. Evet, bu ev.
Fazla yakınlaşmayalım Esmer.
Emin misin bu ev olduğuna?
Evet, eminim.
Hadi. Hazır mısın?
Ezo, sen burada kal.
Tamam.
Dikkat et, kapıları kilitle.
Tamam.
Hani benim efendim, efendim servi bülendim. Ray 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 ray. Hani benim efendim, efendim servi bülendim. Hani benim efendim, efendim servi bülendim. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hani benim efendim, efendim, sevgide bülendim.
Fazla kolay olmadı mı?
Hoşuma gitmedi. Çok kolaydı.
Ben Roza Hanım'ı bulmaya gidiyorum. Sen şunları bağla.
Sonra da giderim ben.
Kimseye görünme. İşim bitince sana geleceğim. Ben hep yanındayım kardeşim. Yalnız değilsin.
Hadi.
Roza Hanım orada mısınız?
Haçlı! Haçlı, evet buradayım.
Kapıdan uzaklaşın.
Tamam. Şükürler olsun. Seni gördüğüme çok sevindim, çok.
İyisiniz değil mi?
Yok bir şeyim.
İyi misiniz?
Yavrum! Kızım! Geleceğini biliyordum. Canım. Oh, canım.
Her an birileri gelebilir. Acele edin.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Hadi. O nerede?
Gitti.
Süleyman'a götür beni Haçlı. Gidip ona her şeyi anlatmak istiyorum.
Ezel'i şu anda görmemeli Roza Hanım.
Ben sizi ararım. Beni merak etmeyin.
Tamam canım. Bakalım Süleyman, Niran'ın yaptıklarını duyunca neler olacak. Artık kork benden Niran.
Merhaba.
<laughs> Esmer, seni çok özledim.
Seninle konuşacaklarım var.
Tabii. Seni dinliyorum.
Ali'ye gerçek kimliğini söylemeyeceksin. Seni Ezel olarak bilmeye devam edecek.
Neden? Niye böyle bir şey yapmamı istiyorsun?
Ali çok acı çekiyor. Onu şu anda mutlu eden tek şey Ezel'in varlığı. Ve Ali senin Ezel olmadığını öğrenirse tutunacağı hiçbir şey kalmayacak.
Tüm bunlar sahte Ezel olduğum için başıma geldi. Bir gün her şey ortaya çıkıyor Esmer. Bunu yaşadık ve gördük, öyle değil mi?
Ezo'dan hiç iz yok. Nerede olduğu bile belli değil. Ben senin üstünüm. Söylediğim gibi davranacaksın. Ezel rolünü oynamaya devam edeceksin.
Emredersiniz. Sana teşekkür edemedim o günden beri. Çok utanıyorum kendimden. O kadar iyisin ki sana hak etmediğin şeyler yaptım. Ama sen yine de benim hayatımı kurtardın.
Senin elinde olan bir şey değildi. Buna zorlandın. Sen de benim gibi emirlere itaat etmek zorundasın. Ben her şeyi unuttum.
Biraz dolaşalım mı? Hem konuşur dertleşiriz biraz. Belki bir yerlerde oturur bir şeyler yeriz, ne dersin?
İşlerim var. Gitmem gerekiyor.
Tamam. Belki sonra bir program yaparız ha? Senin işinin olmadığı bir gün.
Dediklerimi unutma. Benden daha çok Ali ile ilgilenmelisin.